Sesli Kitap Monteıgne. Yazan Stefan Zweig. Dördüncü Bölüm. bin beş yüz altmış sekiz yılında babasının ölümü Montaigne'in yaşamında önemli bir andır. O zamana dek babası, annesi, kardeşleri ve eşi ile birlikte atalarının şatosu olarak adlandırdığı şatoda yaşamış, para, iş güç ve aile problemlerinden uzak durmuştu. Babasının ölümüyle zengin bir mirasçı olmuştur. En büyük erkek çocuk olarak ünvanın ve on bin livrelik gelirin sahibi olmuş ama aynı zamanda tüm malikanenin ve arazinin sorumluluğu da ona geçmiştir. Annesi Drohama almıştı, Monteıgne ise patron ve topluluğun başı olarak günlük hesapları idare etmek, mahiyetindeki kişilerin bin bir türlü küçük istekleriyle ilgilenmek zorundaydı. Halbuki sorumluluk almakta isteksizdi. Sadece kendinden mesul olmak istiyordu. Montaigne'in görev bilinci, sebat, azim ve detaycılık, yani oldukça yöntemsel yetkinlikler gerektiren alelade bir meslekten daha fazla rencide edecek bir şey olamazdı. Orta yaşlara kadar malikane ve arazi ile ilgili konularla hiç ilgilenmek istemediğini açıkça itiraf etmiştir. Ormanlar, çayırlar ve üzüm bağlarının sahibi olarak şunları söylemiştir. Bir tarım ürününü tarlada da olsa, ambarda da olsa şeklinden net olarak belli olmuyorsa diğerlerinden ayırt edemem. Mutfağın bahçesindeki lahana ve marulu da birbirinden ayırt edemem. Evde kullanılan en basit gereçlerin adını söyleyemem. Tarımla ilgili en basit, bir çocuğun bile bilebileceği şeyleri dahi bilmem. Yakayı ele vermeden bir ay bile geçmezdi. Ekmek yapmak için hangi ekşi mayanın kullanılacağı ya da fıçıdaki şarabı karıştırdıklarında ne olduğu hakkında da bir fikrim yoktu. Arazinin bu yeni sahibi bahçede bel ya da tırmık kullanmakta olduğu kadar mallarını yönetmekte de beceriksizdi. Dikkatime sunulan, ince eleyip sık dokumam gereken sözleşmeleri okumayı hiç beceremedim. Aslında bu dünyevi, alelade ve geçici olana karşı felsefi bir güvensizlik değildi. Daha çok affedilemez, çocuksu bir ihmal ve boş vermişlik hali idi. Bir sözleşmeyi başından sonuna okumaktansa ne olursa yapardım. Kendisi için miras beklenmedik bir şeydi. Bu paranın mevcudiyetinden sadece kendisine bağımsızlık sağladığı için hoşnuttu. Ancak sadece hoşnut kalmakla yetinmek istiyor, endişelenmek istemiyordu.
İşlerimdeki zararlar ve uyuşmazlıklar benden gizlensin isterdim. Kızı daha beşikten bile kalkmadan bütün bu işlerin, davaların yükünü çekecek bir damat hayali kuruyordu. Malını ve mülkünü idare etme işini siyasi faaliyetlere katıldığı şekilde yapıyordu. Sağlam zemin üzerinde ruh hali el verdiği ölçüde mesafe koyarak elini taşın altına koymadan, karmaşanın içine pek girmeden. Mülkiyetin ihtiyari olduğunun her gün ve her saat kullanması gerektiğinin farkındaydı. Fakir olmaktan bütün bunları daha basit, iş hayatının acımasızca gasp etmediği bir hayat ile değiş tokuş etmekten gayet memnun olurdum. Sırtındaki bu servet yükünü daha kolay taşıyabilmek için Monteıgne bunun bir kısmından kurtulmaya karar verir. Babasının ihtirasları onu zaten kamusal yaşama yönlendirmişti. Yaklaşık on beş yıldır belediye meclisinin alt kademe komisyonunda denetçi olarak çalışmaktaydı. Ama kariyerinde bundan ileri gitmemişti. Babası ölünce şansını denemeye karar verdi. Chambre des Enquêtes, Soruşturma Dairesi, onun onuncu denetçi iken daha üst kademe komisyona terfi etmek istedi. Ancak on dört Kasım bin beş yüz altmış dokuzda komisyon kayınpederinin başkan ve üvey kardeşinin de danışmanlardan biri olduğu gerekçesiyle talebini reddetti. Bu karar gerçek bir darbe olmuş ancak Monteıgne için de kamu hizmetinden ayrılmak için hem gerekçe hem de bahane olmuştur. Görevinden ayrılır, bundan sonra da yaşadığı kente hizmet edecektir ancak kendi koşullarıyla, değişken sürelerle ve yapılacak iş özel olarak ilgisini çektiğinde. Kamu görevinden çekilmesinde özel yaşamı ile ilgili bazı başka bilinmeyen nedenlerin de pay olup olmadığını doğrulamak zordur. Monteıgne genellikle hızlı karar vermek zorunda kaldığını hisseder. Bu şekilde karar vermekten ise nadiren hoşlanırdı. Toplumda yeniden kötücül bir hava esmekteydi. Protestanlar silahlanırken Aziz Bartolomeos günü katliamı ufukta belirmişti. Arkadaşı La Boétie gibi Monteıgne de siyasi faaliyetlerini sadece hoşgörü ve uzlaşma için aracı olmak şeklinde tasavvur ediyordu. Kişiliği sayesinde doğal olarak kendini karşıt hizipler arasında arabuluculuk yaparken buluyordu. Kamu hizmeti süresince bizzat yaptığı işlerde hep anlaşılmayan taraflar arasında üstü kapalı sürdürülen müzakereler üzerineydi. Ancak artık bunlar eskide kalmıştı. Bir tercih yapmak zorundaydı. Fransa ya Huguenot ya da Katolik olmalıydı. Önündeki yıllar ana vatanın kaderi hakkında büyük sorumluluklar yüklüyordu. Monteıgne ise öteden beri sorumluluklardan hoşlanmıyor, karar vermekten de kaçınmaya çalışıyordu. Tek başına bir bilge olarak bu kitlesel fanatiklik zamanlarında gözlerden uzak bir yerlere kaçmak istiyordu.
Monteıgne otuz sekiz yaşında emekli olur. Artık kimseye değil, sadece kendine hizmet etmek istemektedir. Siyasetten, kamusal ve mali işlerden usanmıştır. Bu bir uyanma anıdır. Sosyal itibarı ve yaşamdaki konumu bakımından hep babasından daha geride olmuştu. Daha kötü bir devlet memuru, daha kötü bir koca, daha kötü bir vasi olmuştu. O zaman kendisi tam olarak neydi? O ana kadar yaşamının sahte olduğu hissiyatındaydı. Düzgün yaşamanın, etraflıca derin düşünebilmenin hasreti içindeydi. Yaşam ve ölüme dair ebedi meselenin çözümünü ise kitaplarında bulmayı umuyordu. Hatta dünyaya geri dönmekten kendisini alıkoymak için kütüphanesinin duvarına şu Latince cümleleri yazmıştı. İsa'dan sonra bin beş yüz yetmiş bir yılında otuz yedi yaşını geride bırakırken Mart ayından hemen önce bu doğum gününde Michel de Monteıgne uzun süre kalpten kamu hizmeti görmüş ve kendisini gayet sıhhatli hissetmekteyken ilham perilerinin el değmemiş göğsüne uzanarak dinlenmeye gelmiştir. Burada sakinlik ve güven içinde hayatının son günlerini geçirirken bir yandan da talihinin kendisine babalarının bu sükunetli ikametgahını bahşedeceği, istediği gibi kullanabileceği umudunu taşımaktadır. Ona göre bu veda görevleri bırakmaktan daha fazlası olmalıdır. Bu dış dünyanın reddidir. Bugüne kadar başkaları için yaşamışken bundan sonra sadece kendisi için yaşamak istemektedir. Bugüne kadar mesleğinin etrafındakilerin babasının istediklerini yapmıştır. Bundan sonra kendi zevki ne gerektirirse onu yapmak istemektedir. Yapmak, yardım etmek istediğinde sonuç alamamıştır. Bir şeye heveslendiğinde önünü tıkamışlardır. Tavsiye vermek istediğinde bunu göz ardı etmişlerdir. Deneyimlerini biriktirmiştir. Artık bunlara anlam vermek ve yeşerdiklerini görmek istemektedir. Michel de Monteıgne şu dünyada otuz sekiz yıl yaşamıştır ve artık şunu bilmek istemektedir. Michel de Monteıgne tam olarak kimdir? Ancak bu kendi evine, özel yaşamına dönüş de Monteıgne için yeterli değildir. Aslında ev yasal hak olarak kendisinindir. Ancak gerçekte daha fazlasına sahip olduğunu hissetmektedir. Karısı, annesi, kendisi için pek önem taşımayan çocukları, tuhaf sayılabilecek bir metinde tam olarak kaç çocuğunun öldüğünü bilmediğini itiraf etmiştir. Hizmetkarlar, çiftçiler, tarım işçileri hepsini dikkate almalıdır. Aile her zaman uyum içinde değildir. Ev insanlarla doludur, o ise yalnızlık özlemi duymaktadır. Bütün bu ailevi tantana onu iğrendirir, kafasını karıştırır, sıkıntı verir. İdolü La Boétie ile aynı anlayıştadır. La Boétie tüm yaşamını kalbinin küllerini küçümseyerek ardında bırakmakla geçirmiştir. Monteıgne kamu hizmetinden vazgeçememiş, günler birbirlerini izledikçe herhangi bir aile reisinin aklında yer edebilecek küçük endişeler yavaş yavaş birikmiştir.
İmparatora hakkı olanı vermek ister. Ancak bundan bir kademe daha fazlasını vermek istemez. Okumak, düşünmek, yaşamın tadına varmak ister. Başkalarının onu meşgul etmemesini, tam aksine sadece kendisiyle meşgul olmak istemektedir. Montaigne'in aradığı kendi iç dünyasıdır. Bu iç dünya devlete, aileye, zamana, şartlara, paraya, mülke boyun eğemez. Bu iç dünya Goethe'nin iç kale olarak adlandırdığı tüm geçişlere yasak olan yerdir. Kamu görevinden evine dönmesi içeriye çekilişin ilk aşaması idi. Şimdi kendisi ve aile mülkün gerektirdikleri iş ilişkileri arasında mesafe koyarak kendi iç kalesine bir dönüş yaşıyordu. Goethe için sadece sembolik olan bu iç kaleyi Montaigne hakiki taşlar, kilit ve anahtarla inşa etmiştir. Bugün Montaigne şatosunun bir zamanlar nasıl göründüğünü tasavvur etmek zordur. Şato çok sayıda tadilat görmüştür. bin sekiz yüz seksen ikide şatoyu tamamen tahrip eden büyük bir yangın çıkmış, neyse ki iç kale meşhur Montaigne Kulesi kalmıştır. Michel de Montaigne evin sahibi olduğunda babasının muhtemelen savunma amaçlı düşündüğü yuvarlak sağlam bir kule keşfetmişti. Zemin katında küçük bir şapel olup burada kısmen yıpranmış bir fresk Aziz Michel'in ejderhayı yenmesini anlatmaktadır. Dar, spiral bir merdiven birinci kat odasına çıkmaktaydı. Tecrit edilmiş bir yer olduğundan Montaigne burayı yatak odası olarak seçmişti. Ancak onun için en önemli oda bir sonraki katta o zamana kadar evin en işe yaramaz odası olan her türlü şeyin depo niyetine konduğu odadır. Burada kendisine bir derin düşünce odası oluşturur. Buradan şatoyu ve araziyi kolayca izleyebilmektedir. Eğer ruh hali bunu gerektiriyorsa ne olup bittiğini gözlemleyip denetleyebiliyordu. Onu ise kimse görmüyor ve rahatsız edemiyordu. Oda içinde bir yandan bir yana yürünebilecek kadar genişti. Montaigne sadece hareket halindeyken düzgün düşünebiliyordu. Lapoteit'ten kendine miras kalan kütüphaneyi de kendisininkinin yanına bir bu odaya yerleştirir. Tavan kirişleri üzerine elli dört adet Latince aforizma yazdırır. Böylece nereye baksa ferasetli, teskin edici bir ifade görebilmektedir. Sadece sonuncusu Fransızcadır. Meşhur "Ne biliyorum?" Bir tarafta duvar resimleriyle süslediği, kış aylarında kullandığı daha küçük bir oda bulunur. Daha sonra ileriki kuşakların içeriklerini fazlaca uçarı bulabilecekleri düşünüldüğünden bu resimlerin üzerleri kapatılmıştır.
Etrafı yazmalarla çevrili bu inziva hali oldukça tumturaklı gözükmektedir. Montaigne'in kendi kendine bu inziva disiplinini sert bir biçimde uyguladığı izlenimi edinilebilir. Bir kesişin, bir keşişin aksine dini kurallara bağlı olmadığından sağlam durmaya kendi kendini zorlamalıdır. Belki farkında olmadığı içten gelen bir irade onu zorluyordu. Kendine geri çekilmesi aslında bir yeri terk etmekti. Dış dünyadaki yaşamı sona erdikten itibaren iç dünyada yeni bir yaşam başlayabilecekti. İşte burada, bu kulede Montaigne, Montaigne olmuştur.